Evet arkadaşlar, yepyeni bir Who's Your Daddy videosuna daha hoş geldiniz. Kardeşim Eymoş, sen kafana ne taktın?
Ben bugün kovboy oldum, kovboy.
Ha, ben de ne taktım bak, deli şapkası taktım he.
Lan bir zıplasana.
Ha, dur bakayım bir zıplayayım. E, ne oldu, zıpladım hiçbir şey olmadı.
Yavaş düşüyorsun, yavaş yavaş.
Bakayım. Aa yo, yalan söyleme lan, sen zıpla. Lan ne bana vuruyorsun lan?
Lan lan geri git lan, lan geri git geri git.
Lan dur Eymoş dur ya. Bugün Osman gelecek, haberin var mı?
Lan Osman kim?
Ha, Osman bizim arkadaşımız kreşten.
Ha şu enayi Osman mı?
Niye öyle diyorsun lan adama?
E, enayi gibi tipi var çünkü.
E, öyle deme lan, alınır ya. Öyle deme, o bizim arkadaşımız.
İyi tamam demiyorum. Bizim babalık nerede acaba?
Bilmiyorum ki, gel tabletten bakalım. He, şu tabletin internetini yine takmayı unuttuk ya. Dur bakayım bir neredeymiş? Aha, babam mutfakta yemek yapıyor. Dogo yatıyor. Gel mutfağa gidelim.
Hadi gidelim, ben acıkmıştım zaten.
Ben de acıktım. Zaten Osman gelecek. Babam şöyle bir güzel bir yemek yapsa, lazanya yapsa ne güzel olur deme.
Oo babacım yapar o işi.
Aha bir dakika lan, Osman mı emekli olan dışarıda? Osman!
Açın kapıyı.
Osman geldi lan. Eymoş gel lan gel, Osman geldi.
Lan Osman geldi.
Kapıyı açın lan.
Ne top, niye taş atıyorsun içeri oğlum ya Osman ya.
Selamünaleyküm.
Osman ne oldu lan sana?
Kafama tencere koydular. Alın şunu.
Oğlum araya taş sıkıştı, bir dakika sen geç bir içeri, geç hele geç. Ha, tamam şu taşı ben bir dışarı atayım geliyorum. Ha tamam, attım dışarı. Osman ne yaptın, ne ettin?
Sıkıntı çok büyük.
Ne sıkıntısı la?
Altıma sıçmışım.
Ha babama diyeyim de değiştirsin Eymoş, koş da koş. Babama ödeyeyim de.
Koş koş.
Baba!
Efendim çocuklar.
Baba! Baba Osman geldi, altına sıçmış, bir baksana.
Bakayım gel Osman'ım, neredesin sen ya?
Aa burada baba Osman ay, kafasına şapka takmış ya. Tencereden kız.
<laughs> Tipe bak ya, tipe bak ya.
Altıma sıçtım, altıma temizleyin altıma.
Tamam gel altını temizleyeceğim gel.
Gel biz de yemek yapak Eymoş gel. Oğlum lan ne yapak biliyor musun? Ne yapak la? Bugün aklıma çok bombastik fikir geldi la.
Baba paçana bok düştü.
Ne oluyor lan?
Ya ne oluyor ya?
Ya ne bileyim anlamadım, sıçtı herhalde babama. Eymoş bak aklıma ne geldi biliyor musun? Bugün babamı aslında trollesek mi?
Lan olur da nasıl trolleyeceğiz? Her gün trollüyor zaten.
Hayır hayır bak bu sefer aklıma çok güzel fikir geldi lan. Beni dinle lan, beni dinle lan.
Dinliyorum.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? İlk planımız şu: yüz kere trolleyeceğiz babamı. İlk planımız evdeki bütün boklu bezleri bulacağız. Osman sen ben babamı aynı anda havuza çağırıp kafasına fırlatacağız. Nasıl fikir?
<laughs> Mükemmel fikirmiş. Bu sizi Osman'a içirek bari.
Dur onu şimdi içirme, onu bir saklayalım şuraya. Dur bakayım öyle, bunları şimdi hiç bulaştırma. Şunları bir içeri at. Niye bunları dışarı atıyorsunuz ya?
Ya bu deli babam yapmıştır kesin ya.
At içeri, at şunları, at ya at lan. Bu tavuk dışarıda kaldı. Neyse sakla şunu şuraya. He, tamam.
Bunları da ben içeyim.
Dur içme ya. Gel gel gel. Şimdi boklu bezleri açmamız lazım ama nereden bulacağız? Lan bir şey yedim lan.
Lan ne yaptın?
Bir dakika lan, ben çöp yiyorum lan. Çöp yedim lan yanlışlıkla.
Uy, yürü git başımdan. Bizim odada bu arada boklu bezlerin vardı senin.
Benim bir tane boklu bezim orada var da yani seni... Neyse sus sus, babam burada. Baba ne yaptın?
Nasıl?
Osman'ın götünü temizledim, ne yapayım?
Lan sen bana nasıl elektroşok vurursun?
Ya durun oğlum durun ya, durun ya, durun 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 ya, şey yapacağız ya.
Elektroşok vurmadım lan ben sana.
Ee, biz yukarı çıkacağız baba, sen bize bir cici bebe yap, tamam mı?
Lan yürümeyi öğrendim.
Aa, Osman yeni mi öğrendin lan? Al El sallıyorum ben, bak bak bak.
Lan yürüyorum lan.
Ay maşallah.
<laughs>
Lan yürüyorum lan, şu tencereyi alın kafamdan. Aa, aa.
Aa, ne yapıyorsun baba Osman'a ya?
Götüne şaplak attım, bir şey yapmadım. Hadi gidin, cici bebe hazırlıyorum ben.
Oo cici bebe.
Tamam hadi. Osman gel çabuk takip et, yukarı gidiyoruz odaya.
Nerede lan o? Nerede lan o?
Osman eline sopa almış, kaçın.
Gel lan yukarı gel.
La gel lan buraya.
Lan Osman.
Aa, aa, böyle vuracağım ona böyle.
Ya gel odaya gelin ya. Odaya gelin ya. Ee, Osman Emoş şimdi bak beni iyi dinleyin tamam mı? Evdeki bütün boklu bezleri bulacağız. Üçümüz de üç tane boklu bez alacağız. Babam bize cici bebe hazırladığında babama sürpriz yapıp o boklu bezleri babama atacağız, tamam mı?
Aha biri burada.
Kardeş ilk benim bezi alın la. Alın şu boku şuradan hele.
Dur ya dur bir dakika, tamam Emoş sen onu şimdi sakla. Gel Osman gel, bütün bokları bul.
Ben nereye saklayayım ya?
Aa şurada bir tane daha var lan, bir dakika. Aa var lan burada. Aa, tamam bende bir tane var.
Al al onu da al. E bir tane daha var.
Aa, lan bu nasıl oyuncak lan?
Bende bir tane var. Ya dur ya Osman dur.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyor bu ya? Osman şuradaki boklu bezi al çabuk.
Lan bokun içine girdim.
Lan çık şuradan, çık ya, çık ya.
Lan.
Bu adam hiçbir şey beceremiyor. Gerçekten moron ya.
Boklu
Tamam tamam aldım
Kalk
bez başka var mı?
aldım aldım.
ayağa kalk şimdi, ayağa kalk.
Osman sen dans etmeyi de bilmiyordur ha.
Ee, dans etmeyi de bilmiyor ya.
Nasıl? Ee, bir dakika bir dakika bak edeyim.
Durun.
Hop hop boku sallıyorum.
Dur dur durun durun. Durun gelin şimdi, bokları sakın yemeyin yanlışlıkla. Gelin gelin gelin.
Bok yeniyor mu ya?
Dur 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 şimdi babamı bulmamız lazım. Hey, boklu bez takımı yola çıktı.
Babam bize yemek yapıyordu cici bebe.
Dur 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 babama geç çaktırmadan dışarı çıkmamız lazım. Mutfak bok olmasın la.
Doğru dedi o ne, mutfak bok olmasın.
Gel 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 Osman gel burada gel. Ya Emoş ne yapıyorsun ya?
Ya balığı düşürdüm, ne olmuş?
Ya bırak şunu ya, gel ya gel. Çabuk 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 şuradan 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 beni takip edin. Gelin gelin.
Vay tipe bak.
Geldim geldim geldim.
Gelin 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 çabuk çabuk çabuk. Kapıyı aç kapıyı aç. Ha, tamam.
Açın lan kapıyı.
Gel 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 gel.
Açın lan.
Gel gel gel. Tamam burada bekleyelim, burada bekleyelim, burada bekleyelim. Gelin gelin. Şimdi e, bezleri arkaya sakla, bezleri arkaya sakla.
Ne sakı ya?
Sakladı.
Nereye koyacağım ya ben bunu? Aa, boku attım yanlışlıkla ben.
Ya senin yapacağın işe tüküreyim ya. Bu attı ya.
Her yer bok oldu ya. Aa!
Ya ne yapıyorsun Osman? Ne yapıyorsun ya?
Lan.
Of tamam bir dakika.
Çocuklar yemeğiniz hazır.
Baba, baba sana bir sürprizimiz var. Emoş gel. Emoş üç, iki, bir fırlat.
Lan ne sürprizi? Aa, lan bok atmayın bana.
Allah!
Lan aa, bacağım gitti
Boka bakacaksın öyle.
<laughs>
bacağım.
Arabaya atlayın arabaya.
Allah kaç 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 kaç. Araba kokusuna bakmayın. Emoş, Emoş kaç.
Kaçın.
Vallahi cici bebenizi ben yerim
Emoş kaç kaç.
<laughs>
ha.
<laughs> Tamam bu plan işe yaradı şimdi.
Gelsin lan boku suratına.
Sıra ikinci planda. Önce Wi-Fi'nin fişini takmam lazım. Wi-Fi'nin fişini takmaya gidiyorum. Onlar bunlar babamı oyalasınlar.
Laymoş gel Laymoş.
La Osman geliyorum la.
Ha, geldim. Bak sakın ses çıkartma. Wi-Fi'nin fişini takacağım.
Kafasına kafasına fırlat, kafasına fırlat vazoyu.
Dur.
Lan rahat dursanıza.
Şunu ver, şunu ver.
Lan bize vuruyor.
Daha bu değil, bu değil, bu değil. Şunu alacağım, şunu alacağım. Evet, tamam tak. Tamam, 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 tamam. Şimdi ikinci planımız ne arkadaşlar biliyor musunuz? Bir sürü dinamit sipariş edeceğim. Nerede bu dinamitler lan? Dinamitler nerede?
Aha buldum, şimdi bundan beş tane sipariş veriyorum. beş tane, beş tane, çabuk altı tane hatta, of, bir sürü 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 bir sürü.
Emoş yakala lan beni.
Ya neredeyiz biz ya?
Aa! <laughs>
La pervane kaptı beni.
Ben de yanlış süt içmişim.
Tamam, şimdi şuradan bir çıkalım. Çocuklar, çocuklar neredesiniz?
Mutfaktayız ya, mutfağa gel.
Eymoş, Osman çabuk kapının önüne gelin çabuk.
Geliyoruz, her yer bok olmuş, kayıyoruz.
Geliyoruz.
Allah sizin cezanızı vermesin. Ne yaptınız ya, ne yaptınız?
Geldik geldik. Aa, nere lan burası?
Ne olmuş oğlum lan? Kapı açılmıyor. Ne oluyor, ne oluyor oğlum, siz ne yaptınız buraya lan?
Birazcık sıkıntı.
Bir tık dağıttık.
Gelin çabuk gelin, gelin içeri gelin çabuk çabuk gelin.
Geldim geldim.
Beyler beyler beni dinleyin. Ee, beş yüz tane dinamit sipariş verdim. E, aynı anda yakacağız, patlatacağız babamı, tamam mı?
Nasıl lan?
Na evin patlatacaksınız.
Gelin çabuk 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 gelin, dinamitler gelmiştir. Koşun koşun koşun.
Geliyorum.
Lan biri gelmiş bile.
Oha oğlum bu ne kadar çok dinamit lan, yanlışlıkla bir sürü dinamit sipariş verdim.
Ben bunu yiyeceğim.
Aa, yiyorum la ben bunu.
Dur yeme, patlarsınız oğlum, ne yaptınız?
Tadı güzeldi.
Gelin gelin babanın suratına atak bunu.
Tamam şimdi bir dakika Emoş, bunu önce yakmamız lazım değil mi?
Ee, doğru diyorsun, yakmamız lazım. Şurada mum var.
Aha dur, mum var şurada, mumu alalım yakalım bunu. Dur bakayım şunu şuraya bir atayım, mumu da alayım. Emoş ben yakayım, sen babama doğru fırlat, olur mu?
Olur, mükemmel olur vallahi.
Lan ne oldu lan, nereye orta sehpayı kırdım ya.
Alın lan mum size, alın.
<laughs> Tamam Emoş alıyorum alıyorum bir dakika. Osman ver bakayım bana. Heh, tamam şimdi nasıl yapacağız ya, bir dakika. Şunu şöyle şuraya atsam. Ya Emoş nasıl yakacağız bunu ya?
Ya ne bileyim ya, yakacaksın işte, atacağım bir şekil.
E atıyorum atıyorum yanmıyor ya. Çakmak yok mu bu evde ya?
Ya ne bileyim, babaya sormak lazım.
Bence bunları fırına koyalım.
He babama soralım he. Allah!
Ah,
Aa yanıyor.
Allah!
yaptık.
Aa aa aa.
Çabuk! Baya kapıyı açın lan, kapıyı açın.
Babaya babaya.
Baba! Baba neredesin? Baba ya babam nerede ya?
Havuzdayım çocuklar, gelsenize.
Allah kahretsin ya.
Lan ya.
Yanlışlıkla ya, Allah kahretsin. Bir daha yapalım, bir daha yapalım. Nerede mum nerede?
Gelin gelin burada.
Getiriyorum.
Aha buldum, ben de buldum, bir dakika. Tamam. Emoş koş, Emoş koş. Buldum buldum buldum, mumu buldum. Çabuk mutfağa gel, mutfağa gel. Dinamiti tutun, dinamiti tutun. Osman sen fırlatacaksın tamam mı? Yakıyoruz hadi.
Tamam.
Lan olmadı lan.
Ha bekle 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 bekle.
Olmadı lan, olmadı. Yak çabuk
Aa yanıyor.
Ah, oldu oldu.
çabuk çabuk çabuk.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Baba baba Osman elinde dinamit var baba.
Lan baba neredesin lan?
Dinamit getirmiş.
Lan ne yapıyorsunuz lan siz?
Allah mal moruk.
Fırlat fırlat.
Lan ana kaç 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 kaç.
<laughs> Allah kaçtı ya, kaçtı ya, kaçtı ya.
<laughs>
Of ya of.
Of ya.
Oğlum siz dinamiti nereden buldunuz? Deli misiniz siz?
Hani maldı ya bu?
Oğlum ya ben...
Sen kime mal diyorsun lan Osman? Gel bakayım sen
Allah.
Aa aa aa
buraya.
Allah Osman kaçırıldı.
aa kurtarın beni.
Osman kaçırıldı.
Aa yumruk attım.
Emoş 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 üçüncü plana geçmemiz lazım.
Lan baba.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Üçüncü plan yok. Muma yakıyorum bir daha. Nerede bu babato?
Burada burada vurun vurun.
Patlat patlat patlat, geldi. Geldi.
Kaçın
Lan!
Ulan ya lan ya yine patlatamadık ya.
kaçın. Bekle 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 ben ben
Bu adam patlamıyor ya.
Alo polis mi?
patlatacağım.
Alo polis mi?
Gel.
Evimde üç tane çocuk var.
Aa!
Allah! Biz patladık.
Lan Osman ne oldu ya?
Allah senin cezanı vermesin. Osman ne oldu Osman?
La.
Lan Osman gitti. Osman'ı yiyeyim mi?
Dur yeme lan Osman'ı. Niye Osman'ı yiyorsun? Osman'ı bırakalım ya. Aha.
Ay Osman'ı mideme attım.
Lan Osman'ı yedi baba. Baba o adam Osman'ı
Bu fikir kimden çıktı lan?
E,
Ha?
Benden.
Osman'dan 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 çıktı.
Eymoş sen gel lan.
Osman'dan, Osman'dan la bırak lan.
La lan dur lan dur.
Kesin senden çıktı.
Lan dur la dur ya.
La yürü git lan.
Emoş Emoş çabuk kaç çabuk kaç. Üçüncü plana geçmemiz lazım.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum da Osman
Gelin lan buraya.
Gel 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 Osman.
nerede?
Gelin lan buraya.
Osman neredesin?
Lan kimse beni öldüremez lan.
Osman dışarıda mısın lan, neredesin?
Lan yukarıda.
Yukarıdayım lan, yukarı bakın lan.
<laughs> Osman tipine ya, tipine şimdi sen. Tamam.
Ulan bu dünya benim lan. Aa!
Lan ben bu çocuğu mideme atmamış mıydım az önce?
Ne yapıyor bu ya? Osman, Emoş seni az önce yemedi mi ya?
O benim boklu bezimdi ya.
Ah, şimdi üçüncü plan, üçüncü plan arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musun?
Lan of ya.
Bozulmuş üç tane süt bulacağız ve babamın gözü önünde havuzda yiyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Olur olur olur.
Nereden bulacağız bozulmuş sütü lan Eymoş?
Bozulmuş sütü sipariş edik. Vakti geçmiştir onların.
Ee, gel sipariş edelim. Bir dakika, tablet nerede ya? Tablet vardı şurada bir yerde. Aha buldum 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 gel.
Ya babamın değişik tabletini almaya.
Tamam bir dakika, ne söyleyeyim lan, ne söyleyeyim? Bozulmuş süt hangisi ya? Lan bir dakika, burada bok var lan, bok sipariş veriyorum lan.
Lan.
Vallahi.
Lan niye sipariş veriyorsun? Gel sana bolca vereyim.
Ya hayır ya, bir dakika ya, verme ya Allah aşkına ya.
<laughs>
Gelin lan dışarı dışarı, bok sipariş verdim, çabuk gelin lan.
Geliyorum geliyorum.
Geliyorum.
Oğlum kimin boku geldi lan bizim eve kargo? Allah kahretsin lan, bu ne lan?
Lan bakıyorum ne
Ne oldu?
Oğlum gerçekten bok lan bu.
gelmiş. Ay
Lan bu ne lan?
Oha oha.
maşallah yiyorum ben bunları.
Oha, babama atalım lan bunları. Bir dakika.
Hadi hadi gelin gelin.
Baba baba kapıya gel. Bok sipariş vermişler, adam bize bok göndermiş.
Lan bak göndermiş.
Kim bok göndermiş lan?
Bize bok göndermişler.
Kapımızın önüne sıçmışlar.
<laughs> Vallahi kapımızın önüne sıçmışlar.
Geliyorum.
Kapımızın önüne sıçmışlar.
Elinizi alın, elinizi alın, elinizi alın. Babamı fırlatacağız, babamı fırlatacağız. Elimizi alın. Gelin. Baba!
Nerede lan? Kim göndermiş onları?
Baba çabuk gel. Baba al şunu baba.
Allah.
Lan Allah!
Allah Allah.
Kaçıyorum ben.
Allah.
Al lan şunu al. E, Osman at lan, Osman at.
Lan lan suratıma bok geldi lan.
Enayi seni.
Lan ağzıma girdi bok.
Allah bokları.
Iiii.
<laughs> Bu kimin ya? Bu kiminmiş ya bu?
Al sana
<laughs>
Alın lan size bok.
bombe.
Al lan size bok.
Al sana bok.
Aa, aa.
Al sana dinamit.
Alın lan size.
Al sana, al lan sana.
Lia yardım et.
<laughs> Ben ne yapayım lan Osman?
Allah.
Lan dinamitler yandı, kaçın.
Ben ne yapayım lan?
Allah.
Nasıl yandı oğlum dinamit?
Allah! Kaçın lan, patlayacak burası.
Allah! Kaçın lan!
Lan.
Kimin bokuna bastım lan?
<laughs>
Allah senin cezanı vermesin. Osman buraya niye sıçtın?
Kim sipariş verdi lan bunları?
Ben sıçmadım.
Ee, Osman sipariş verdi.
Osman yaptı.
Lan Osman bir daha gelme lan bizim eve.
Al sana bombe, suratına bok.
Lan bizim evden.
Yok ya. Benim arkadaşımı evden mi
Ah bacağım.
<laughs>
kovuyorsun lan sen? Sen kimsin lan babalık? He?
Fırlatın, fırlatın, fırlatın,
Babanızım lan ben.
Sen benim var ya.
fırlatın.
Fırlat fırlat, her yer bok oldu vallahi. Kaçın kaçın içeri kaçın.
Boklu seni.
Eve kaçın, al, al.
Allah uçtum
Allah!
Eve kaçın, eve kaçın,
lan.
Kaç kaç çabuk çabuk yukarı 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 odaya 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 kaçın.
eve kaçın, eve kaçın. Yukarı, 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 yukarı.
Odaya kaçın odaya kaçın odaya kaçın. <laughs> Osman seni çok gizli bir yere götüreceğim şimdi, gel.
Kaçıyorum.
Nereye götüreceksin?
Gel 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 şurayı aç aç şurayı, ittir ittir şunu Osman, ittir. Aha bir dakika lan, babamın zulalarını patlatalım, gelin lan gelin gelin.
Lan.
Aha.
Oğlum bu ne kadar güzel bir şeymiş lan, hiç hiç bitmiyor.
Osman hepsini içtin mi lan, Allah senin cezanı vermesin ya.
Oo, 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 ne oluyor lan bana?
Lan çek şunu, it lan it. Eyvah bir dakika, bunu ben de içeceğim ya.
Ne oluyor lan
Allah.
Lan ne yapıyorsunuz lan burada?
bana?
İç. Lan Osman'a ne oldu lan, Osman sana ne oldu?
Lan ne oluyor lan burada?
Eyvah eyvah, yukarı yukarı, buraya gelin buraya gelin, çabuk buraya gelin, buraya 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 buraya. Çabuk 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 çabuk, uç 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 uç. Hop.
Deli Osman ya.
Heh, tamam geldik.
La burası ne böyle?
<laughs> İşte burası bizim gizli oyun alanımız. <laughs>
Televizyonu patlattım yanlışlıkla.
Osman buna bin, Osman çabuk buna bin, buna bin, buna bin.
Osman, Osman yarasa
Oo.
Ben yiyeceğim ben.
yiyecek mi?
Ben yiyeceğim ben.
Oo.
Al, al
Bana
Oo.
ye.
Allah kaçtı, Allah senin cezanı vermesin.
Lan uçtu gitti, kediyle al.
Dur dur dur, kediyle alacağım. Nereye gitti? Aa şurada duruyor. Hop hop hop. Hadi yakalayacağım. Allah. Ya, ya Allah yasaklaya ya, ya, yakalayamıyorum ya. Yakalayamıyorum Eymoş. Bana niye vermedin ya? Aha aha buldum buldum buldum. Osman bana bak. Osman bana bak. Çabuk çabuk.
Lan bir şey söyleyeceğim. Pedal çeviriyorum ama bu hareket etmiyor.
Lan bana bak, bana bırak onu ya.
Lan bozulmuş ya. Aha.
Aa, tamam bakıyorum.
<laughs> Siz ne yapıyorsunuz lan?
Lan in lan arkamdan.
<laughs>
Lan hadi sür, hadi sür.
Osman bana bak.
O ne? O, o ne ya?
Bir dakika. Lan kaçtı lan kaçtı.
Getirin getirin.
Dur yakalayacağım yakalayacağım dur yakalayacağım yakalayacağım.
Getirin onu.
Yakaladım yakaladım. Şimdi ben bunu yiyorum. Hop yedim, koş.
Ye ye ye.
Oh oh oh.
Aşağı aşağı aşağı.
Ne oldu lan?
Aha.
Kanadın çıktı.
Aha babamı şimdi bak nasıl trollüyorum. Baba baba.
He lan ne, ne var lan yine, ne var lan?
Neredesin baba, neredesin?
Tuvaletteyim.
Baba korona oldum baba. Uçuyorum baba.
Allah seni kahretmesin.
<laughs>
İyi, sen nasıl bir çocuksun be?
Baba nasılım baba? Oha. Bir dakika.
Çocuk çocuk değil ki bunlar arkadaş.
<laughs> Vay enayi.
Allah senin belanı vermesin ya.
Aha çatıya çıktım lan, çatıya. Bana bakın lan. Lan kayıyorum bir dakika. Çatıdayım çatıdayım beyler, bana bakın.
Neredesin lan?
La bu nasıl
Efe hoş geldin.
Uçuyorum.
uçuyor?
<laughs>
Lan nasıl uçuyorsun sen?
İn lan aşağı.
Bir dakika. Bir saniye. Aa bitti lan. Allah dur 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 dur. Şuraya. Allah tutunamadım ya. Tutunamadım ya. Of ya. Beyler bir dakika. Beyler yukarıda bir şey buldum. Baba ne haber? İyi misin baba? Sen dur.
Ne buldun?
Yukarıda ne var biliyor musunuz? Füze var. Füze füze füze.
Güzel.
Lan füzeyi alalım.
Lan ona dokunmayın. Ona dokunmayın. Gidip alıyorum şimdi.
Ya hayır alma.
Allah.
Alma. Alma.
Getirin lan o.
<laughs>
Getirin lan o füzeyi, uçacağım.
Çabuk Eymoş çabuk yukarı yukarı yukarı. Osman'ı uçuracağız bugün, gel.
Koşuyorum koşuyorum.
Bir dakika, peki biz o çatıya nasıl çıkacağız?
Sen uçarsın, ben de kediyle çıkarım.
Lan nasıl uçacağım? Ben yarasayı yedim, bitti oğlum.
Lan nasıl bitti ya? O zaman bir yerden buluruz.
Osman beni takip et çabuk.
Arkadaşlarım gelin bakın buraya size yer yaptım.
Oğlum adım atacak halim kalmadı lan.
Allah! Allah yanlış yere zıpladım ya. Yanlış yere zıpladım ya. Lan
Kapıyı açana kadar.
Çocuklar benim boy yetmiyor oraya.
benim de yetmiyor ya. Benim de yetmiyor Osman ya. Şuraya çıksak bir dakika. Önce şu.
Aha ben çıktım.
Ya sen nasıl çıktın ya? Nasıl çıktın?
Bilmiyorum, bir şekil çıktım.
Aa bir dakika ya ya yakalayacaktım ya. Yakalayamadım ya. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Nasıl ya?
Lan siz nereye zıplıyorsunuz?
Çabuk çabuk. Çabuk şuraya çıkın, çabuk çabuk beyler, çabuk çabuk. Ba- baba baba sana bir şey anlatacağım.
Ha, anlat bakayım.
Ee, baba biraz eğil, göremiyorum seni ya. Heh, baba ben şimdi geçen e, kreşe gitmiştim.
Ha.
Kreştekiler dedi ki senin baban dedi biraz dedi maymuna benziyor. Çok garip bir insan dedi. Ben dedim ki siz dedim babam hakkında nasıl konuşuyorsunuz lan? Ağzınızı toplayın. Vallahi ağzını.
Büyüyünce siz de maymun olacaksınız ki ne olacak ki? Güzel bir şey.
Ya benim gözlerime baksana.
Lan.
Gayet iyi yakışıklı bir insanım. Baksana şuralarına.
Daha bebeksiniz. Büyüyünce siz de böyle olacaksınız.
Aa, hadi lan.
Merak etmeyin.
Baba sonra ben de dedim ki zaten benim ki benim babam dedim dünyanın dedim en iyi insan dedim. En fedakar insan dedim. E, bana dedim sürekli cilve yapar, altımı değiştirir falan dedim. Ben anlattım bunları yani baba, biliyor musun? Hadi oğlum çıksanıza lan.
Aferin sana, aferin.
Lan çıkıyoruz.
Lan hadi lan hadi artık lan Yeter lan.
Lan bu trambolin zıplatmıyor ki beni.
<laughs> Allah sizin cezası vermesin, bir şey beceremediniz ya.
Lan bu trambolettim bozuk ya.
Aa, aa, aa.
Allah sizi ya ne yapmasın ya. Biz ona nasıl çıkacağız ya? Oraya nasıl çıkacağız ya?
Benim bir planım var, bekleyin.
Arkadaşlar ben gidiyorum ya.
Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun?
Sizin yapacağınız işim ben var ya.
Ya gel lan şuraya, ben oraya çıkacağım. İnat değil mi?
İzleyin la beni. Bakın nasıl uçuyorum.
Ana ana Osman.
Lan.
Osman ne yapıyorsun lan?
Bakın şimdi bakın. Havaya uçacağım. Uzaya gideceğim.
Lan.
Osman al onu. Osman al onu. Aa, aa, Osman.
Dikkat et.
Aa, aa, lan yapamadım.
Lan Allah senin cezanı vermesin ha.
<laughs>
Ben yapacağım, ben yapacağım. Çekilin lan, çekilin.
Bekleyin lan. Bekleyin lan. Bu iş burada bitmez.
Ben yapacağım lan, ben yapacağım. Görürsünüz şimdi siz.
Lan niye izliyor musun beni?
İzliyorum izliyorum. Hadi uçabiliyorsan uç bakayım, nasıl uçacaksın?
İzle izle.
Aa hadi uçsun bakayım nereye. Baba.
Hadi.
Baba Osman uzaya gidiyor baba.
Lan Osman in oradan.
<laughs> Yine.
Gel lan buraya.
<laughs> Baba yakala.
Lan yine yapamadım ya.
Yakala. Eymoş Eymoş fikrim geldi. Madem uçamıyoruz garip bir şeyler yiyip havuza sıçalım.
Lan havuza sıçalım hadi.
Hadi havuza sıçalım Osman gel.
Hadi gelin.
Ne konuşuyorsunuz da siz aranızda?
E baba. Baba baba sen bikinilerini giy.
Dedik ki.
Bikinilerini giy, havuza gideceğiz. Biz de bikinilerimizi giymeye gidiyoruz. Uzunca düşündüm ve ne yapacağımızı buldum askerler. Hazır mısınız? Ayağa kalkın.
Hazırız.
Hazırız.
Tamam şimdi Emoş sen tavan arasına gidiyorsun. Biz de Osmanlı mutfağa gidiyoruz ve ben fasulye yiyeceğim. O süt içecek, sen de tavan arasındaki sıçtıran aleti alacaksın, tamam mı?
Tamam, kabul kabul.
Koş Osman koş, benimle gel.
Geldim geldim.
Çabuk çabuk çabuk, akciğerlerim tükendi. Çabuk çabuk çabuk. Babamın kesinlikle bizi görmemesi lazım Osman.
Merak etme, halledeceğiz şimdi.
Gel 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 bir dakika. Şimdi şurada bir tane. Nerede o, nerede? Ha, tamam sen sütü içeceksin, tamam mı? Sütü al. Sakın içme şimdi. Sakın ben deyince içeceksin.
Tamam tamam tamam.
Aa bu değil ya, bu değil.
Ben buldum ben buldum.
Bir dakika. Bu da soda. Nerede oğlum? Fasulye nerede lan?
Lan fasulye nerede? Şu değil mi? Şu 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 bak şurada. Yok değilmiş ya.
Beyler hazır mısınız? Süt buldum. Fasulyeyi bulamadım ama buldum ya.
Hazırız.
Hazırız. Ben de buldum.
Gelin. Gelin gelin havuza gelin, havuza gelin, havuza.
Lan çimecek sonunda lan.
İşte. İşte be sonunda. Lan havuza düşmeyin düşmeyin düşmeyin. Havuzun dışında durun, dışında.
Tamam tamam.
Tamam.
Tamam çıkamıyorum lan. Ha çıktım. Şimdi bir dakika. Önce şunu giyelim. Hop şunu bir giyelim. Tamam şimdi. Eh, hiçbir şey olmuş gibi sanki süt içecekmişiz gibi davranalım, tamam mı?
Tamam tamam.
Tamam, benim elimdeki de süttü zaten.
Baba neredesin baba? Hadi ya gelsene, havuzdayız biz seni bekliyoruz.
Geldim geldim geldim.
Tam havuzun ortasında içeceğiz sıçacağız, tamam mı?
Tamam.
Tamam tamam.
Hazır mısınız?
Baba gel gel gel. Havuzda süt keyfi gel.
Oh be.
Oo.
Hoppa.
Aa, baba gel gel yanıma bak, çimeceğim gel, ne güzel bir hareketim var.
Aferin.
Şimdi bakayım.
Üç, iki, bir. Aha çimiyor.
Hop.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Oo, her yeri boklarız.
Allah! Bok oldu havuz.
Her yeri boklarız.
Havuz bok oldu. Havuz bok oldu. İyi. Lan çıkın lan buradan.
<laughs>
İyi.
Eee, uy, havuz var ya iğrenç oldu ya.
Lan ben hızımı alamayıp dışarıyı da bokluyorum.
Osman bir daha buraya gelmiyor.
<laughs> Baba gitme.
Lan her yeri bokladım.
Lan boka düştüm.
Baba. Baba gitme baba.
Boka düştüm.
<laughs> Baba.
Lan her yer bok oldu.
Her tarafım bok oldu.
<laughs> Eymoş ne yapıyoruz Eymoş?
Gelin lan buraya.
<laughs> Çık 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 çık.
Lan ben bir daha bu eve gelmiyorum ya. Hani şakayı onu yapacaktık.
Ya. Osman gelsene ya. Osman gel gel Osman.
Ben gidiyorum ya. Allah kahretmesin ya.
Osman ya şu sütü içmeyecek misin lan şimdi sen?
Ne sütü ya.
<laughs>
Bırak ya. Gidiyorum ya ben.
Baba Eymoş boğulmuş.
Nasıl lan Eymoş?
Aa Eymoş. Aha bir dakika Eymoş aldım, Eymoş aldım.
Eymoş.
Lan suni teneffüs yapın. Suni teneffüs yapın şuna. Baba kurtar Eymoş'u baba. Bir dakika ya, madem öyle ben bu çocuğu yiyeceğim. Ver bana, ver bana.
Yok, ben yiyorum Eymoş'u.
Yeme.
Yedim.
Yeme. Evet arkadaşlar, bir Who's Your Daddy videosunun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bu videoda like atmayı sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay.